Hazreti İbrahim ne şeker peygamber ya. Çok güzel dedem yani. Melekler geliyor, hiç anlamıyorlar melek olduğunu. <laughs> Onlar karşılamaya koşuyor. Yere kapanıyor böyle o zaman adet. Ne kadar seviyor misafir, görüyor musun? Ey efendim, eğer gözünüzde lütuf bulduysam lütfen kulunun yanından ayrılma diyor. O devirde o şekilde bir mütevazi söz söyleniyor. Yani Allah gibi görme anlamına gelmiyor. Yani hizmet eden anlamına geliyor. Biraz su getireyim, ayaklarınızı yıkayın diyor. Şu ağacın altında dinlenin. Görüyor musun misafirperver? Madem kulunuza konuk geldiniz, bırakın size yiyecek bir şey de getireyim. Biraz dinledikten sonra yolunuza devam edersiniz diyor. Adamlar peki dediğin gibi olsun diyorlar. Ayaklarını hakikaten yıkıyorlar ama çok temiz ayakları, tertemiz. Buzağı kızarttırıyor. Hizmetçisine kestiriyor. Güzel böyle ayran, süt, acayip donatıyor. Adamlar bakıyorlar sofraya sadece böyle. Hazreti İbrahim korku duymaya başlıyor bu sefer. Yani çünkü çok acayip bir durum olmuş oluyor. Adamlar çok uzun yoldan gelmiş, çölden gelmişler. Yani mesela yüzlerce kilometre yol almışlar. Kızarmış buzağı var. Bakıyor adamlar sofraya. Biz yemek yemeyiz diyorlar. O zaman anlıyor olayı. <laughs> Yani o ana kadar bilmiyor onların melek olduğunu. Adamlar peki dediğin gibi olsun. Bak o mesela kırmıyorlar da. Yaratılış bölümü 18'e 2'ye 5. Sonra içine bir korku saldı diyor. Yani korku duymaya başladı diyor. Sonra söylüyorlar niye geldin? Biz diyorlar infaz yapmaya geldik. Bu Sodom ve Gomorra'yı yeryüzünden sileceğiz diyorlar. Buradan uzaklaşın diyorlar. Onlarla yazık acayip tatlı tartışmaya giriyor. O bizden diyor tartışıyor diyor Allah. Yani oradakiler ne olacak diyor. İşte orada insanlar var diyor. Kişiler var diyor. Halbuki melek gelenler zaten. Biz diyor daha iyi biliriz diyorlar. İbrahim diyorlar. Sen bize bırak diyorlar yani. Acayip telaşlanıyor. Yani oradakilere bir şey olacak değil mi? Onların hepsini tek tek ayıracağız diyor. Sadece suçlu olanlara biz belayı verdireceğiz diyor. Mesela Lut ve hanımı da biliyorsunuz. Onlar da ayrılıyorlar. Lut'un hanımına diyor geriye bakma diyor. Hiç bakma yakın. Geriye baktı diyor, tuz kesildi diyor. Yani aslında geride kalıyor. Geride bakma derken. Geriye tuz kesilmesi bütün organik yapısı eriyor. Yani Allah'ın nükleer bir patlama oluyor.
Yani o devirde nasıl bir olduysa olmuş yani Allah'ın bir şeyine Allah vesile etmiş. Sadece mineral kısmı kalıyor. Yani patlamanın etkisi işte kalsiyum, magnezyum, işte tuz, sodyum klorür yani şeyde erimeyen yani yüksek ısıda erimeyen kısımlar kalıyor. O karbon, marbon hepsi yani buhar oluyor yani bir avuç tuz parçası kesiliyor. Demek ki çok çok şiddetli bir ısı meydana gelmiş. Ve muazzam bir patlama olmuş. Yani bir de patlamanın yakınında olduğu anlaşılıyor karısının. Yani buhar olmuş.